Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir haberle sizlerle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir, paylaşırsınız. Çok seviniriz. Yeni bir yönetmenlik yayınlandı. Bu yönetmelik nedir, ne değildir? Bunları sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Yönetmelik de resmi gazetede yayınlandı. An itibariyle zaten hemen sizleri bilgilendirmek için gördüğünüz gibi burada suç gelirlerinin aklanmasının ve terör finansmanının önlenmesine dair tedbirler kapsamında gelen bir yönetmenlik arkadaşlar. Bunu yine resmi gazeteden bu şekilde bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bu kapsamda yazılmış. Burada fazla detaylara girilmemiş. Detaylar şu şekilde arkadaşlar. Şurada da yazdığı gibi şüpheli işlemlerde, şüpheli görülen büyük para transferlerinde vesaire Devlet Maliye Bakanlığı aracılığıyla, şöyle bir bakayım yine yanlış olmasın. Evet, Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla birlikte borsalardan bu kişilerin kimliklerini vesaire bilgilerini isteyebilecek artık. Yani şöyle kara para aklamayla ilgili, terörizmle ilgili herhangi bir para aklama işleminde şüpheli bir durumda devlet takibine takılan insanları bu şekilde araştırmasını yapabilecekler. Yönetmeliğin kısaca kapsamı budur. Detayları da zaten resmi gazeteden, kanunlardan ve yine buralardan da öğrenebiliriz. Zaten şurada yazdığı gibi şüphe veya şüpheyi gerektirecek makul bir sebebin olup olmadığının değerlendirmesi, yükümlülere yardımcı olması amacıyla yayımlanmaktadır. Yani işte kısaca söylediğim gibi herhangi bir durumda yasa dışı bir işlem yaptığınız zaman devlet bunu tespit ederse banka hesaplarınızdan veya takipten vesaire, yani sonuçta devlet her türlü sizi tespit eder. Siz kripto para borsasına ben gireyim, tespit edilmem dediğiniz noktada da işte bu yönetmenlik devletin önünü açıyor ve orada takibiniz gerçekleştiriliyor. Bunun mantığı da budur. Yine haber sitelerinden de okuyacağımız gibi kripto para borsalarında kara para takibi yapılabilecek diye başlıklar atılmış. Gördüğünüz gibi burada da yazıyor. Terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler hakkındaki yönetmenlikte değişiklik yapıldı. Buna göre kanunun uygulanmasında yükümlü kuruluşlar arasında kripto hizmet sağlayıcı ve tasarruf finansman şirketleri de eklendi. Gördüğünüz gibi yönetmeliği zaten burada daha demin gösterdiğim gibi. Yine burada da aynı şekilde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıklamasını görüyoruz. Kripto para platformlarından kullanıcı bilgilerini talep etmesine yönelik yönetmenlikten bahsediyor. Basın açıklaması da yine aynı şekilde yapılmış.
Kripto paranın suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanı konusunda yoğun olarak kullanıldığı için Mali Suçlar Araştırma Kurulu MASAK bu suçları önlemek ve takip etmek adına platformlardan bilgi talep edebileceğinin belirtildiği Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıklaması olmuş. Aynı şekilde yine buradan da detayları öğrenebilirsiniz. Videoyu fazla uzatmadan sadece sizlere kısaca bilgilendirmek istedik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere anlık bütün haberleri, önemli gördüğümüz her şeyi sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız anlık bilgilerden, anlık önemli gelişmelerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlı günler diliyorum.